Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben Ahmet Kaya Hoca. Bu dersimizde noktalamaya başlıyoruz. Noktalamada ilk başlığımız nokta. Evet, hemen başlayalım. Nokta nasıl karşımıza gelecek? Genelde bilinen bir kısım. Bir iki ince noktası var. O yüzden bu kısmı biraz hızlı geçeceğim. Arkadaşlar, tamamlanmış cümlelerin sonunda ne konur? Nokta konur, bunu biliyorsunuz. Emekli olduktan sonra Sinop'a yerleşti demiş. İfade bitmiş, bu yüzden nokta koyuyorum. Küçük harfli kısaltmalarda ne yapılır? Nokta konabilir arkadaşlar. Ama büyük harfli kısaltmalarda nokta yoktu. Sadece T C'de var demiştim. Nerede? Yazım kurallarında kısaltmaların yazımı kısmında işlemiştim, hatırlayın. İşte burada arkadaşlar T C büyük harflerde nokta olabilir. Ama küçük büyük harflerin diğerlerinde nokta olmayacak. Burası çok önemli. Peki arkadaşlar, ınca eki yerine yirmi yedinci, sekizinci gibi koyabiliriz noktayı. Ve bunun dışında yan yana sıralanan rakamlarda yalnızca sonuncu rakama koyacağız. Yani ikinci, dördüncü, altıncı demeyeceğiz de iki, dört ve altıncı diyeceğiz. Yani bu noktayı hepsinin sonuna gelmiş gibi ortak düşüneceğiz. Yani bir nevi dağılma özelliği gibi düşüneceğiz. O şekilde arkadaşlar bakıyoruz. Bir de gün, ay, yıl arasında tarihlerde nokta olabilir. Arkadaşlar bir de nerede karşımıza gelecek nokta? Ee, arkadaşlar yazım yanlışı olarak sorabilir. Burada uyarımıza dikkat ediyoruz. on Ekim iki bin on dediğimizde yazıyla yazıyorsak burada nokta olmaz. Unutmayın, bu çok önemli. Yazıyla yazıyorsak nokta yok. Ama rakamla yazıyorsak ya da sayıyla yazıyorsak nokta koyabiliriz. Nerede? Tarihlerde. Şimdi sorularımıza bakalım. İlk sorumuzdayız. Noktanın kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır denmiş. Hemen bakalım. Karşıda nefes kesen bir manzara var diyecek dememiş. İşte burada ne gelmesi gerekir? Arkadaşlar üç nokta gelmesi gerekir ama nokta konmuş. Bu noktalama yanlışı, cevap bir numaralı cümle olacak. Gökyüzünün başka rengi de varmış. İfade yüklem. Yüklem varsa cümle bitmişse ne koyarım? Nokta koyarım. Bu doğru. Yazım noktalama yanlışını sorduğu için bir numara cevap olacak. Şimdi iki numaralı sorudayız.
Hangisinde noktalama nokta ile ilgili yanlışlıktan yine bahsedilmiş arkadaşlar? on altıncı asır denmiş. Incı yerine nokta gelebilir. Bu doğru. Yaşa, yaşamıştır bu ünlü şair dediği için, cümle bittiği için bakın yüklem burada var. Cümle bittiği için nokta koymuş. Bu da doğru. Bizim takım yedinci sırada bitirmiş sezonu diyor. yedi hem nokta var hem de ıncı var. Arkadaşlar nokta zaten ne demek? Incı demek, doğru mu? O zaman burada hem nokta hem ıncı koyabilir misiniz? Gereksiz noktalama kullanımı. Bu yüzden burada noktalama gereksiz ve noktalama yanlışı var. Bu yüzden cevap iki numaralı cümle olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Yine noktalama yanlışından bahsedilmiş. Hangisi noktalama yanlışı var? Gözün arkada kalmasın, ona çok iyi bakarım demiş. İfade bitmiş. Bu yüzden nokta koymuş. Bu doğru. on ikinci asırda mı başlamıştır tasavvuf kültürü demiş arkadaşlar. Burada bir soru var, doğru mu? Soru varsa ne koyacağım? Doğal olarak soru işareti koyacağım. Buraya nokta konabilir mi? Bu yanlış. Bu yüzden cevap iki numaralı cümle olacak. Şimdi bir sonrasındayız. Yine noktanın kullanımı ile ilgili yanlışlıktan bahsedilmiş. Sıfat ve zamirleri bu hafta mı gördünüz demiş. Yine aynı mantık, soru var. Soru varsa ne koyacağım? Soru işareti koyacağım. Burada noktanın gereği yok ve bu yüzden cevap bir numaralı cümle olacak. iki numarada profün bu sene bu kurumda kalacağı kesinleşti. Profesörün şeklinde düşünüyoruz. Arkadaşlar küçük harfli yapılan kısaltmalarda nokta koyabiliyorduk. Büyük harfli kısaltmaların hangisinde nokta koyuyorduk? Sadece T C'de. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kısaltması olan T C'de iki tane nokta koyuyorduk, unutmuyorsunuz. O halde cevap bir numaralı cümle oldu. Geçiyoruz. Bir başkasındayız. Hangisinde noktanın kullanımıyla ilgili bir yanlışlıktan bahsedilmiş? En sonunda cümle bitmiş ve nokta koymuşuz. Bu doğru. Burada arkadaşlar hem Ekim ayını yazıyla yazmışım hem de nokta koymuşum. O halde arkadaşlar burada nokta gereksiz. Bunun mantığı şu. Arkadaşlar yirmi dokuz yirmi dokuz on bir özür dilerim Ekim on iki bin dokuz yüz Hemen düzgünce yazalım. bin dokuz yüz seksen ikiye bakalım. Bir de e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen ikiye bakalım. Arkadaşlar şimdi ben burada şu noktaları kaldırırsam, bunu bitişik yazdığımda, yani yirmi dokuz on bin dokuz yüz seksen iki yazdığımda bunun bir tarih olduğu belli olmaz, doğru mu? Arada noktalama olmadığı zaman, yani şu noktalar olmadığı zaman bunun bir tarih olduğu belli olmaz. Bu yüzden buraya nokta koymak zorundayım. Bakın arkadaşlar, tarih gibi değil. Ama burada zaten bu arkadaşlar yazıyla yazılmış. Bunun bir tarih olduğu belli. Bu yüzden buraya noktalama işareti koyamazsın. Buna dikkat ediyorsun. Peki o yüzden cevap iki numaralı ifade olacak. Bu yanlış olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda yine noktanın kullanımı ile ilgili yanlışlıktan bahsedilmiş. T C nokta koymuş, doğru mu? Evet, doğru. Ne demiştik? Küçük harfle yapılan kısaltmalarda nokta koyabiliriz. Prof doktor gibi nokta koyabiliriz. Ama büyük harfle yapılanlarda nokta olmuyordu. Sadece ne vardı istisna? T C vardı. Bu yüzden bu doğru. Peki saat on üç T. Arkadaşlar saatlerde iki nokta mı koyarım? Tek nokta mı koyarım? Elbette tek nokta koyarım. Dijital saatler seni aldatmasın. Nokta koyacaksın, unutma, iki nokta değil. O yüzden bu yanlış olacak. Cevap iki numaralı cümle olacak. Şimdi bir sonraki kısımdayız. Evet, virgülün kullanımındayız. Virgülün birinci görevi eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılacak virgül. Vatanını ve arkadaşlarını dediğimiz zaman eş görevli ikisi de isim ve ikisi de nesne görevinde ifadeler. Bu yüzden eş görevli oldukları için araya ne gelmiş? Virgül gelmiş. Peki sıralı cümlelerde kullanılabilir dedim. Burada da arkadaşlar hemen sıralı cümleler karşımıza gelecek. Birinci cümle toplantı devam ediyordu. İkinci cümle müdür içeri girdi. Bu iki cümlenin arasına ne gelecek? İşte virgül gelecek. Yani sıralı cümleleri ayırmak için kullanılacak. Peki vurgulanan ögelerden sonra virgül kullanılacak. Bu vurgulanan öge genellikle ne olacak? Yüklemden uzak kalmış özneler olacak. İşte burada ev kelimesi arkadaşlar vurgulanan bir kelime ve sık kızılçam ormanlarından görünmüyordu dediğimiz zaman ev yüklemden uzak kaldığı için virgül konacak ve vurgulanan özne virgülle belirtilecek.
Bir başkasındayız. Ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılacak virgül. Hemen bakalım, bu sene Ege'yi, bu güzel bölgeyi gezdik ifadesinde Ege'nin Ege'nin açıklayıcısı var. Bu güzel bölge. İşte bu ara söz. Ara sözlerin başında sonunda arkadaşlar ne koyacağım? Virgül koyacağım. Yine arkadaşlar hem başında hem sonunda virgül koyacağım. Peki amcam Allah rahmet eylesin iyi bir insan ifadesine baktığımız zaman burada ara cümle var. Ara cümlenin başında sonunda ne koyarım arkadaşlar? Virgül koyarım. Şimdi uyarımıza bakalım. Arkadaşlar bu uyarıda da nelerden bahsedeceğiz? Ara sözlerin başında sonunda peki sadece virgül mü gelecek? Bu bilgi çok önemli. Her zaman karşına gelecek, unutma. Ara sözlerin başında sonunda sadece virgül gelmez. Ne de gelebilir? Parantez ve kısa çizgi de gelebilir. İki şey daha gelebilir. Yani ara sözlerin başında sonunda virgül, kısa çizgi ve parantez gelebilir, unutmuyoruz. Hemen bakalım. Babam emin ol buna çok kızardı ifadesine baktığımız zaman emin ol bir ara söz. Ara sözlerin başında sonunda ne getiriyorum? Parantez getirebiliyorum, kısa çizgi getirebiliyorum ve virgül getirebiliyorum. Peki eşimi, o güzel insanı çok severim ifadesinde o güzel insanı ifadesi neyin açıklayıcısı? Eşimin açıklayıcısı. İşte burada başında sonunda ne getirdim? Virgül getirdim. İşte bu ara sözlerin başında sonunda ne gelebiliyormuş? Üç şey. Virgül, kısa çizgi ve parantez gelebilir, unutmuyoruz. Şimdi sorularıma bakalım. İlk sorudayız. Virgül getir, gelmelidir denmiş. Hangisinden kelimeden sonra virgül gelmelidir denmiş. Fırtınadan, karanlıktan korkmuştu çocuk ifadesinde. Şimdi ikisinde de dan var. Fırtınadan ve karanlıktan. İkisi de eş görevli. Dolaylı tümleç pozisyonunda. Bu yüzden arkadaşlar burası ve burası dolaylı tümleç olduğu için, yer tamlayıcısı olduğu için araya ne gelecek? Virgül gelecek. Yani hangi kelimeden sonra virgül gelecekmiş? Fırtınadan kelimesinden sonra gelecek. Hemen bakalım ilk cümlemize. Fırtınadan kelimesinden sonra virgül gelecek. Peki sakin evler, dingin insanlar, sarı yapraklar ifadesinde. Şimdi ben bir betimleme yapıyorum ve betimlediğim doğa ortamını ne yapıyorum? Sıralıyorum. Oradaki unsurları sıralıyorum. İşte bu sıralamada sakin evler, Dingil insanlar, sarı yapraklar şeklinde ne yapacağım? Sıralayacağım. Ve işte burada eş görevli bu sıralanan unsurlar arasına virgül gelecek. Yani ikinci cümlede hangi kelimeden sonra virgül gelecekmiş? İnsanlar kelimesinden sonra. Hemen bakalım o kelimeden sonra mı? Evet. İnsanlar kelimesinden sonra virgül gelmeli. Şimdi bir sonraki kısımdayız. Hangi kelimeden sonra virgül gelmelidir demiş yine. Siz karar vermeye çalışın buyurun. Sizce birinci cümlede hangi kelimeden sonra virgül gelmeli? Saniye oğlunun ayak seslerini duyar gibiydi. Saniye özne, doğru mu? Yüklemden uzak kalmış özneyi vurgulamak için, yani vurgulanan ögeden sonra ne gelirdi? Virgül gelirdi. İşte burada ne gelecek arkadaşlar? Saniyeden sonra virgül gelecek. O halde birinci cümlede hangi kelimeden sonra virgül geliyormuş bakalım. Evet, saniye kelimesinden sonra virgül geliyor. Sizce, siz karar verin, sen karar ver. İkinci cümlede hangi kelimeden sonra virgül gelecek? Sizleri bekledik, sizleri düşündük ifadesinde. Burası birinci cümle, doğru mu? Diğeri de ikinci cümle. Peki bu iki cümlenin arasına ne gelecek? Virgül gelecek. Peki hocam bu cümle, bu virgül, amacı ne bu virgülün? Kullanım amacı nedir? Bu virgülün kullanım amacı arkadaşlar sıralı cümleleri ayırmak. O halde ikinci cümlede hangi kelimeden sonra virgül gelecekmiş? Bekledik kelimesinden sonra gelecekmiş. Şimdi bir sonraki sorudayız. Hangi kelimeden sonra virgül gelmeli denmiş yine sorumuzda. Annesini, o nadide insanı çok özlemişti. Annesini, yani o nadide insanı diyebilirim, doğru mu? İşte burada arkadaşlar ara söz var. Annesinin açıklayıcısı değil mi? Annesini, yani o nadide insanı diyebiliyorum. O halde ara sözlerin başında sonunda ne geliyordu? Virgül, kısa çizgi ve parantez geliyordu. İşte bu insanı kelimesinden sonra virgül gelebilir. Şimdi bir başkasındayız. Efendiler, müsaade ederseniz bir soru sorayım. Arkadaşlar efendiler seslenme. Müsaade ederseniz ifadesi bir ara söz. İşte bu ara sözün başında sonunda ne gelir? Virgül gelir. Ve arkadaşlar cevap iki numarada hangisi olacak? Efendilerden sonra virgül gelecek. Şimdi bir sonraki sorudayız.
Evet, bu soruda sence hangi kelimeden sonra virgül gelir? Sen karar ver. Ağabeyi şu dağların arkasındaki köyde yaşıyor. Ağabeyi özne, doğru mu? Yüklemden uzak kalmış özneyi vurgulamak için ne koyarım? İşte virgül koyarım. İşte burada arkadaşlar ağabeyinden sonra virgül gelecek. O halde bir numaralı cümlede hangi kelimeden sonra virgül geliyormuş? Ağabeyi kelimesi. Kimseyle çok konuşmaz, pek muhatap olmazdı. Burası birinci cümle, şurası da ikinci cümle. Sıralı cümlelerin arasına ne gelirdi? Virgül gelirdi. İşte burada virgül gelecek sıralı cümlelerin arasına. Buna da dikkat ediyoruz. O halde iki numarada konuşmaz kelimesinden sonra virgül gelebilir. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda sence hangisinde virgül gelecek? Kendisini can dostunu bırakmak zorundaydı. Kendisini, kedisini olacak galiba, bunu yanlış yazmışız. Kedisini yani can dostunu. Burada yani diyebiliyorum. Bu bir ara söz, doğru mu? Ara sözlerin başında sonunda ne geliyordu söylemiştim. Virgül, kısa çizgi ve parantez geliyordu. Bu yüzden arkadaşlar burada kedisini kelimesinden sonra virgül gelmeli diyebilirim. Birinci cümleye bakalım. İkinci cümlesine bakalım. Havalar soğumaya geçen yıl daha geç soğumuştu. Erken başladı. Burada cümlede ara cümle var, doğru mu? İç cümle yani. Havalar soğumaya geçen yıl daha geç soğumuştu. Erken başladı. Yani burada arkadaşlar ne yapıyor? Geçen yılla ilgili bir bilgiyi araya sokuşturuyor. Bu yüzden arkadaşlar ne yapacak? İşte virgül burada var, burada da var. Ara sözlerin başında sonunda ne geliyordu? Virgül, kısa çizgi, parantez geliyordu. O yüzden soğumuştudan sonra virgül gelmeli. Şimdi bir sonraki cümledeyiz, sorudayız. Aktif, gayretli ve faydalı bir insan kazandık. Burada sizce hangi kelimeden sonra virgül gelmeli? Aktiften sonra. Çünkü aktif, gayretli, faydalı bir insan diye arkadaşlar ne yapıyorum? Eş görevli kelimeleri sıralıyorum. Burada aktif kelimesinden sonra virgül gelmeli. Hemen bakalım. Evet. Uçak kalkmak üzereydi. Biz heyecanlıydık. Birinci cümle uçak kalkmak üzereydi. İkinci cümle biz heyecanlıydık cümlesi. İki tane cümle varsa iki cümle arasına ne gelir? Sıralı cümle arasına virgül gelir. İşte burada da üzereydiden sonra virgül gelmeli. Şimdi bir sonraki bölümdeyiz. Evet, devam edelim.
Anlam karışıklığını gidermek için sıfat, zamir ve tamlayanlardan sonra kullanılır. Burada virgül olmasaydı ne olacaktı? Genç arkadaş olacaktı. Genç arkadaş. Sanki genç arkadaşına seslendi değil de genç arkadaşına seslendi gibi. Arkadaşı genç yani. Bu yüzden virgül arkadaşlar neyi değiştirdi? Genç arkadaşına seslendi diye ne yapıyoruz? Burada anlam karışıklığını önlüyoruz. İkincide de o arkadaşlarının sıkıntısını, sıkıntısı olmadığını söyledi. O arkadaşı mı yoksa o arkadaşını mı? Burada virgülden olmasaydı virgül ne olacaktı? O arkadaş gibi olacaktı. Bu yüzden ne yapıyorum? İşte virgül koyuyorum arkadaşlar. Peki bir başkasındayız. Tırnaksız alıntı sözlerden sonra gelecek. Bugün kafilemiz bu şehri geziyor dedi. Bu normalde nasıldı? Burada tırnaklar vardı ve şu ifade noktaydı. Bu tırnakları yok ettim. Yok ettim. Ve bu noktayı neye çevirdim? Virgüle çevirdim. Unutmuyoruz. Bu şekilde mantık oluşacak. Hitaplardan sonra olabilir. Canım anneciğim diye mektup hitapları, seslenmeler. Bunlardan sonra ne gelebilir? Virgül gelebilir. Tekrarlardan sonra virgül gelebilir. Tekrarlardan sonra, hitaplardan sonra. Akşam, yine akşam, yine akşam. Tekrarlardan sonra virgül gelecek. Ve arkadaşlar evet, hayır, peki gibi onay bildiren ifadelerden sonra virgül gelebilir. Evet, toplumsal sorunlara çözüm aramalıyız diye bu şekilde olabilir. Ve konuşma çizgisinden önce konur denmiş arkadaşlar. Konuşma çizgisinden önce konur. Hemen nasıl olacak konuşma çizgisi? Bakalım. Patron balkona çıktı ve çalışana ne yapıyor? Onun cümlesini aktaracak, şu bir konuşma cümlesi. Bu yüzden buraya ne koyabilir? Virgül koyabilir. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. İlk sorudayız. Kelimelerden sonra virgül gelmelidir demiş. Hangi kelimeden sonra sence virgül gelmeli? Tam giderken annem bir daha bir daha öptü. Bir daha, bir daha. Tekrar doğru, doğru mu? Akşam, yine akşam, yine akşam demiştik. Burada ne koyacak? Bir dahadan sonra virgül gelecek arkadaşlar. O halde bir numaralı cümleye bakalım. Evet, bir daha kelimesinden sonra virgül gelecek. Küçük kamelyanın arkasına saklandı. Kamelya mı küçük? Saklanan mı küçük? Anlam karışıklığı var, doğru mu? İşte bu karışıklığı gidermek için ne yapacağım? Buraya virgül koymalıyım. O halde iki numaralı cümlede hangisine virgül gelecekmiş? Küçük kelimesine virgül gelecek. Bir sonraki sorudayız. Hangi kelimeden sonra virgül gelmelidir denmiş yine. Sence hangi kelimeden sonra virgül gelmeli? Evet, yarın, Diye devam ettiğimizde şuraya virgül gelmeli. Çünkü arkadaşlar evet, hayır gibi ifadelerde onay bildiren cümlelerden sonra ne yapabilir? Virgül gelebilir dedik. Bir numarada evet olacak cevap. İki numarada sence hangi kelimeden sonra virgül gelmeli? Bugün iki dirhem bir çekirdeksin dedi. Alıntılardan sonra tırnak kullanmıyorsa alıntılardan sonra ne yapabilir? Virgül gelebilir dedik. Çekirdeksinden sonra gelebilir. O halde bakalım hemen. Evet, çekirdeksinden sonra virgül gelecek. Bir sonraki sorudayız. Hangisinden sonra, hangi kelimeden sonra virgül gelir demiş. Sence hangi kelimeden sonra gelecek? Sayın seyirciler, programımız başlıyor. Seslenmelerden sonra virgül gelmez miydi? Evet. İşte burada seslenmelerden sonra virgül gelebilir. Seyirciler olmalı cevap. İçeride girdi ve annesine. Arkadaşlar burada da dikkat ederseniz konuşma cümlesinden önce virgül gelebilir demiştik. Az önce konuşmuştuk. O halde annesine kelimesinden sonra virgül gelmeli. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir sonrakindeyiz. Adana'ya yarın gideceğim dedi. Bu bir alıntı, doğru mu? Alıntılarda tırnak yoksa ne yapıyordum? Alıntıdan sonra virgül koyuyordum. O halde arkadaşlar gideceğim kelimesinden sonra virgül gelecek. Evet, Türkçem kırk seneden beri gelişiyor demiş. Evet, hayır belirt gibi onay bildiren ifadelerden sonra ne olabilir? Virgül gelebilir. Burada da evet kelimesi cevap olacak. Bir sonrasındayız. Sevgili kardeşim, seni muhabbetle selamlıyorum ifadesinde bir, bir seslenme var, doğru mu? Mektup hitabı var ya da. Bu yüzden ne yapacağım? Burada virgül gelecek. Bu yüzden kardeşim cevap olmalı. Ali Bey'e bu anahtar köşkü de açar mı dedi. Burada arkadaşlar konuşma ifadelerinden önce ne gelebilir? Virgül gelebilir. Ali Bey ifadesinden sonra virgül gelebilecek. Şimdi bir sonraki bölümdeyiz. Evet, burada da hangi kelimeden sonra virgül gelmeli? Bir karara varıp güzelce konuşarak ikna etti. Bir karara varıp güzelce konuşarak, şu zarf fiil, bu da zarf fiil. Arkadaşlar burası çok hassas. Lütfen buraya dikkat edin. Şimdi zarf fiilden sonra normalde virgül gelmez. Ama burada neden virgül var? Çünkü iki tane zarf fiil var ve eş görevli oluyor ikisi. İkisi eş görevli oluyor. Araya ne gelecek o zaman? Virgül gelecek. Ama normalde zarf fiilde virgül gelmez. O halde arkadaşlar eş görevli olduğu için burada varıptan sonra virgül gelmeli. Cevap varıp olmalı. Efendiler, hayat demek mücadele demektir diye seslenme var efendiler diye. Buraya ne gelecek? Yine virgül gelecek. Cevap efendiler kelimesi olacak arkadaşlar. Ee, seslenme olduğu için buraya da gelmeli. Demekten sonra da gelmeli arkadaşlar virgül. Çünkü burada demek ve demek şeklinde eş görevli bir durum var ve burada virgül gelebilir. Şimdi bir sonrasındayız.
Ve virgülün son dosyasındayız. Son kartındayız arkadaşlar. Virgülle ilgili uyarılardan bahsedeceğiz. Burada zarf fiillerden sonra virgül konmaz. Bu çok önemli. Karşına devamlı gelecek. Bakın ıp zarf fiil eki burada virgül gelemez. Gereksizdir. Bağlaçlardan önce de sonra da virgül gelemez. Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül demiş. Ya ya bağlaç, bu yüzden burada virgül olamaz. Bağlaç varsa virgül olmaz. iki unutmayın. üç. Sase şart ekinden sonra virgül gelmez. Ümidini katık edersen. Sase var. Burada virgül gelir mi? Hayır. Ve ın, ınca, ince anlamında kullanılan mumi edatından sonra virgül konmaz. Aç yattı mı kötü rüyalar görürmüş. Yattığı zaman, yatınca anlamında. O yüzden buraya da virgül gelmez. İsim tamlamasını tamlayandan önce ve ikilemelerin arasına virgül konmaz. Gerekli gereksiz konuşurdu. Burada gerekli gereksiz ikileme. İkilemelerde ne gelemez? Virgül gelemez. Bu yüzden arkadaşlar gerekli gereksiz de virgül olmaz. Ve şehrin ışıkları uzaktan güzel görünüyordu. Şehrin ışıkları tamlama, tamlamaların arasına ne gelmez? Virgül gelmez. Burada da virgül yanlış olacak. Şimdi sorularıma bakıyorum. Hangisinde virgül gereksizdir demiş. Hem gider hem ağlar. Burada sizce gerekli mi? Peki neden gereksiz diyorsun? Çünkü hem hem var. Bağlaç varsa virgül gelmez. Bir numara cevap olacak. Şimdi ikinci sorudayız. Ya bu deveyi gütmeli ya bir diyardan gitmeli. Ya ya bağlaç doğru mu? Bağlaç varsa virgül gelir mi? Buradaki virgül gereksiz. Bu yüzden bir numaralı ifade cevap olacak. Peki iki numarada babasını o kalender insan adamı diye ne yapmış? Ara söz var. Ara sözlerin başında sonunda virgül olabilir. Bu doğru. Bir sonraki sorudayız. Çok zekidir, lep demeden leblebiyi anlar demiş. Buradaki virgül doğru mu sizce? Evet, çünkü sıralı cümle doğru. Bu doğru. Program bitti mi yola revan oluruz. Burada bittiği zaman bitince demek. Bu yüzden ınca yerin ınca anlamına gelen mi'lerden sonra virgül gelmezdi. Bu yanlış. Bu yüzden cevap iki numaralı ifade olacak. Bir sonraki cümle sorudayız. İmlamız düzelince dilimiz de düzelecek demiş. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan katıldı demiş. Arkadaşlar ınca eki var. Zarf fiil varsa zarf fiillerden sonra virgül gelir miydi? Gelmez, unutmuyorsun. İşte burada virgül gelemez. Bu yüzden cevap bir numaralı cümle olacak. Burada Türkiye, İngiltere, Azerbaycan eş görevli. Bu yüzden virgül konabilir. Bu yanlış değil. Bir sonrakindeyiz.
Hangisinde virgül gelmez sence gereksizdir? Ne dedim az önce? S S varsa şart kipinden sonra ne gelemez? Virgül gelemez. İşte burada şart unsuru var. Virgül gelemez. Bu yüzden cevap bir numaralı kelime olacak. Ve bir sonraki kısımdayız. Ve bu soru, bu kartımızın, bu dersimizin son sorusu. Ne umduk ne bulduk ifadesine bakalım. Buradaki N N'ler soru zamiri, yani bağlaç değil. Buraya virgül gelebilir. Bu sıkıntı değil. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. N N bağlaçtır. Buradaki N N bağlaç olduğu için buraya virgül gelemez. Bu yüzden cevap iki numaralı cümle olacak. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bize destek olup abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.